ATV ekranlarının milyonlar dağıtan yarışma programı Milyoner Aile'den hepinize iyi akşamlar.
Duyduk ki her gece 500 bin lira alan gidiyormuş. 500 bini bugün alacağız.
C. Anne C, anne C.
Sonuncu aile olmadığınız sürece yarışmaya devam edip milyonları biriktirmeye devam ediyorsunuz.
Bir dönüyoruz. 3.
Mert Genç. Ta ki sonuncu aile olana kadar. Sonuncu aile olduğunuzda da kasanızda biriktirdiğiniz milyonlarınızı kayıpsız olarak alıp programa öyle veda ediyorsunuz.
Timsahlarla dolu bir gölün kenarında su içmeye çalışan ceylanlar gibiyiz.
Ne kadar hızlısınız, ne kadar detaycısınız, ne kadar dikkatlisiniz.
İskeletor hangi süper kahramanın düşmanıdır?
A, D, A, D, A, D, A, D, A, D.
Eğer bu özelliklere sahipseniz bu yarışmada her an 500 bin lira kazanabilirsiniz. Kazanmak var, kaybetmek.
Milyoner aile, milyoner.